Yeni <laughs> <told you>, <laughs> <"Hayran, sony>, <laughs> yani manita elini kullanmadan alıyor Eskisi alıyor biri de arıyor Geri de sarıyor bakarlar momi hayatı yaşıyor wow. Resmimi baracak mı seks o kadar iki unutuyor Dedi bu momi İtalya kesin ismi Luigi ya da Mario Ey çık öfte ayran ben sana hayran Çık öfte ayran ben sana hayran Çık öfte ayran ben sana hayran Çık öfte Çık of the iron Çık çık of the iron El La favela todo queran Comer çık of the iron Çık çık of the iron Çık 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 of the iron Çık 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 of the iron Turkiya Brasil na batida du bailao Çık of the iron sabor tempero e paixão Eksin bana çok değişmişsin dedi Bankamda bir milyon varken değişeceğim Tabi kadınlar ve partiler onu da geçerdi Laf söylerler bir şey yapmadan üstümde cipenç Sarışın beddi dedi benim gecik dilerim no problem Baby erkekse ismi Kevin Çi köfte ayran yanında şalgam Memlekette lakabım Tarkan İki çanta girdim banka Bu kadar nakitin ne yapıcı banka Arabik, Arabik. İtali Yanlar jolili kız fileli Yaz bikini kefo Adana'dan İstanbul'a arabaya biniyorum Arabadan iniyorum manitayı kesiyorum Yunusları görünce yolumu çeviriyorum Bom bom bombastik eke fo baba fantastik Bu rapçiler otuz tik Van'dan ara otursun si Çıkıp ben sana hayran Çıkıp da hayran ben sana hayran Çıkıp da hayran ben sana hayran Çıkıp da hayran ben sana hayran Çıkıp hayran Çıkıp da hayran Çıkıp